Halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondandı o kadar. Ve ölünce 5-10 bin birden ölüyorduk güneşe karşı. Ama Geyikli Geceyi bulmadan önce hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk. Geyikli Geceyi hep bilmelisiniz. Yeşil ve yabani uzak ormanlarda güneşin asfalt sonlarında batmasıyla ağırdan hepimizi vakitten kurtaracak. Bir yandan toprağa sürdük, bir yandan kaybolduk. Gladyatörlerden ve dişlilerden ve büyük şehirlerden gizleyerek yahut dövüşerek geyikli geceyi kurtardık. Evet, kimsesizdik. Ama umudumuz vardı. Üç ev görsek şehir sanıyorduk. Üç güvercin görsek Meksika geliyordu aklımıza. Caddelerde gezmekten hoşlanıyorduk akşamları. Kadınların, kocaların aramasını seviyorduk. Sonra şarap içiyorduk, kırmızı yahut beyaz. Bilir bilmez, geyikli gece yüzünden. Geyikli gecenin arkası ağaç. Ayağının suya değdiği yerde bir gökyüzü. Çatal boynuzlarında soğuk ay ışığı. İster istemez aşkları hatırlatır. Eskiden güzel kadınlar da aşklar olmuş. Şimdi de var biliyorum. Bir seviniyorum düşündükçe bilseniz. Dağlarda. Geyikli gecelerin en güzeli. Hiçbir şey umurumda değil diyorum. Aşktan ve umuttan başka. Bir anda üç kade ve üç yeni şarkı. Belliğinde tüylü tüylü geyikli gece duruyor. Biliyorum. Gemiler götüremez. Ne onlar? Teoriler ışıtamaz yanını yöresini. Örneğin manastırda oturur içerdik iki kişi. Ya da yatakta sevişirdik bir kadın bir erkek. Öpüşlerimiz gitgide ısınırdı. Koltuk altlarımız gitgide tatlı gelirdi. Geyikli gecenin karanlığında. Aldatıldığımız önemli değildi yoksa. Herkesin unuttuğunu biz hatırlamasak gümüş semaverleri ve eski şeyleri. Salt yatsımak için sevmiyordu. Kötüydük de ondan mı diyeceksiniz? Ne iyiydik ne kötüydük. Durumumuz başta ve sonda ayrı ayrıysa başta ve sonda ayrı olduğumuzdandı. Ama ne varsa geyikli gecedeydi. Bir bilseniz Avuçlarını serlerdi heyecandan. Bir bakıyorduk. Akşam oluyordu kaldırımlarda. Kesme avizelerde ve çıplak kadın omuzlarında. Büyük otellerin önünde garipsiyorduk. Çaresizliğimiz böylesine kolaydı işte. Hüznümüzü büyük şeylerden sanırsanız yanılırsınız. Örneğin Üç bardak şarap içsek kurtulurduk. Yahut bir adam bıçaklasak. Yahut sokaklara tükürsek. Ama en iyisi çeker giderdik. Gider, geyikli gecede uyurduk. Geyin gözleri pırıl pırıl gecede. İmdat ateşleri gibi ürkek, telaşlı. Sultan hançerleri gibi ay ışığında. Bir yanında üst üste üst üste kayalar. Öbür yanında ben. Ama siz zavallısınız. Ben de zavallıyım. Domino taşları ve soğuk içindiler. Çiçekli elbiseleriyle yabancı kalabalık. Gölgemiz tortop ayak ucumuzda. Sevinsek de sonumuzu biliyoruz. Borçları, kefilleri, bonoları unutuyorum. İkramiyeler bensiz çekiliyor dünyada. Daha ilk oturumda suçsuz çıkıyorum. Oturup esmer bir kadını kendim için yıkıyorum. İyice kurulamıyorum saçlarını. Bir bardak şarabı kendim için içiyorum. Halbuki Geyikli gece ormanda Keskin Mavi ve hışırtılı Geyikli geceye geçiyorum Uzanıp Kendi yanaklarımdan öpüyorum